Her herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi gelin bakalım nakavta girelim.
Araba.
Ee, şöyle gidelim. Gidiyoruz. Allah. Nakavta gidiyoruz arkadaşlar. Nakavt, nakavt burada. Girdik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok serisi gelir. Hoppala. Bakalım yenebileceğiz mi? Hop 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 hop. Bir kişiyi öldürmek istiyorum ya. Abi knockout, ay knockout diyorum. Şey neydi onun adı ya? El Primo çok iyi oynuyor. Arkadaşlar sadece Dynamite'da bir kişi öldürmek. Gerçekten bir kişi öldürmek. Nerede? Al, ben kimseyi öldüremedim ki. Uf ya. Şuna bak. Millet yıldız oyuncu oluyor. Ben olamıyorum bu sefer. Şu adama da atalım artık. Ee, şu an... Tamam. Tamam. Şu an girelim. Knockout'ta. Bakalım hangisini alsam. Arkadaşlar emza almak istiyorum. Emza aldık. Tamam. Arkadaşlar.